Bak bana. Azıcık ders alın ders.
Yalnız İsmail abi dansöz gibi değil mi?
Bak bak İsmail abiye bak. <laughs> Tamam yeter. Tamam yeter.
Let's go.
Enerjiyi de aldınız. Hadi bakayım.
Hop. Şu an var ya at ya atarına ya batarına abi. Alayına giderim şu anda.
Enerjiyi de aldınız.
Hop. Adam göster.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm.
يلا يا شاطر.
ما تقوليش يا شاطر.
يلا يا ماما.
ما تقوليش يا ماما.
يلا يا أمورة.
ما تقوليش يا أمورة.
انجر يا بنت.
أيوة كده.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Yavaş lan yavaş, demiri kıracaksın ya. Sen benim dediğimi anlamıyor musun ya?
Benim de biraz anlama kıtlığı var.
Az iç az, boğulacağım boğulacağım.
Ben taşı vurdu ve gülmedim halen. Darganın düşleri olmadı hiçbiri.
Ses neydi lan?
Altıma sıçtım. Puf sana rezil afrodizyak. Canını alırım lan. Hazır olsun yakalandık.
Oğlum olimpiyatlara mı hazırlanıyorsun? Neye hazır değilsin ya?
Yeter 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 artık.
Ulan sen kimsin?
Bokum ben bok.
Gel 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 gel.
Su aygırına tecavüz eden orangutan gördüm orada.
Burayı terk et.
Armut dalda nasılsın? Yarra bandı nasılsın?
Sersemlettim pezevengi.
Abi bokunu yiyeyim affet.
Abi bak gururumla oynuyorsun, yapma.
Yeter lan yeter!
Bağırma lan milletin içinde.
Beynim döndü.
Değilim ama.
Bana para
Bir dıkşın dıkşınını alırım be Toki kardeş. Adam binaya kafa attı usta.
Kafa atıyor Ato.
Sanki bir tık geç kaldın ha. Tak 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 tak. Ya hak tak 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 tak. Lan tak lan kaç. Hop selamünaleyküm kanka. Ratatata hadi öldün sen. Dünyanın en iyi pro oyuncusuyum ben. Üf.
Ziya.
Aha Doh'u vurdum lan. Doh hadi lobiye. Kanka ne yapıyorsun orada? Tıs. Bir adet daha Doh var burada. Bir tane daha Doh. Bir tane daha Doh. Bir tane daha Doh. Bunu benden başkası yapamaz lan. Bir tane daha Doh. Bir tane daha Doh. Doh arama... Lan! Lan ne oluyor? Canına susamış bir, canına susamış iki ve arkadaşı. Canına susamış iki sen bir köyüne. Canına susamış ikinin arkadaşı öldün kanka sen. Canına susamış iki hadi lobiye. Canına susamış bir de öldü. Hayırdır oğlum siz kimi sıkıştırıyorsunuz lan?
Özür dilerim abi, bir daha olmaz.
Bağır bağır abi bağır bağır. Oğlum bağırarak giriş yapacağım, tamam mı? Mikrofonu ağzıma sokacağım, sonra spiker sesi döneceğim. Bakalım ne olacak. Hadi gelin bakalım hadi. Hadi.
Emine. Bu ne lan?
Ne yapıyorsun birader? İnsan mısın sen?
Kanka virüs bulaşmış mı?
Haber yapmaya gittiği olay yerinde virüs bulaşmış dediği kameralara an ve an böyle yansıdı.
Korona oldu. Kankam iyi misin sen?
Adamsın adam. <laughs> On numara yapıyor lan.
Yaptığı hareketlerden ders almadı, girdiği oyunda pompalı tıkacı buldu. Arkadaşına lazım olur diyen Cebrail bu sezonda Ömer'in kalbine indirdi.
Kankam bunlar çok düşünüyorsun ya.
Birader.
Onlar nasıl yapıyorsun sen ya?
<laughs>
Ağzınla mı yapıyorsun?
Yok kötüyle yap.
Ablam kralsın, inşallah 1 milyon olursun. Böyle her yayınından böyle herkes sana yatlar katlar bilmem neler falan atar abla. İnşallah böyle sevdiğine kavuşursun. Amin. Ahirette böyle tüm günahların silinir abla bak. O kadar içten dua ediyorum Kur'an'ıma ki var ya. Seni o kadar seviyorum abla bak. TikTok'a girip yazasım geliyor böyle ekran resmi alıp.
Ay.
Ay. Lan Fatma. Fatma. Tüm bak gratisteki her şeyi sana alırım.
Efendim.
Nisa abla gibi olacaksan böyle tüm gratis sana alırım. Ama Nisa abla gibi olacaksan.
Hmm.
Şaka ya abla, sen de güzelsin. Şaka lan şaka. Gül diye.
Gel buraya gel şişko patates gel. Nereye gidiyorsun? Şişko patates yarım kilo domates şişko. Hayır öyle bir şey yapma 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 sakın sakın sakın. Oğlum buradaki bak bak Emo. Öyle bir şey yaparsan var ya parktaki herkes boğulur ha. Sakın suya muya atlama ha bak parktaki herkes boğulur. <laughs> Parkı su basar, yapma öyle şey. Yapma. Güle güle şişko. Oha. Tsunami oldu lan.
Oluyor lan? Arbeleti götüme yedim.
Nasıl bir arbelet yemek kız öyle?
Canı bir, canı bir, Berat, canı bir, canı bir. Berat, Berat.
Buraya. Bak. Lan gel buraya. Bak. Ya gelsene buraya. Ya bir şey anlatacağız. Ve.
Ya oğlum ne oldu? Ne oldu ya? Bir sandık açılmadan anasını satayım ya. Ne oldu?
Tartışacaksak çeker giderim ha. Bunların hepsinin altında yatan bir şey vardı ki zeki bir kadındı. Gerçekten aklını kullandı. Zekasıyla buralara geldi.